Böyle Adana Sabancı Camii. Burası da Merkez Parkı. Şöyle etrafa baktığımızda karşıda bir dünya. Sabancı Camii. Sultanahmet Camii'nin neredeyse birebir kopyası. Bakın bu giriş, dikili taşın önündeki giriş. Sabancı Camii neredeyse e, Sultanahmet Camii gibi. Adana'nın merkezinde, Seyhan'ın hemen yan tarafında bulunuyor. Böyle avlusunda geziyoruz şu an. Hemen yan tarafında kocaman bir park var. Merkez Park. Zaten büyük ihtimalle caminin merkez camii parkında merkez olmasının sebebi Adana'nın merkezinde bulunması. Şöyle bir açıdan görüntü alacak olursak cami bu şekilde. Galiba şurası caminin giriş kapısı. Gerçekten güzel yapılmış. Şöyle baktığımızda şu an Seyhan Nehri'nin hemen dibindeyiz. Adana'ya geldik. Adana'da dolaştık. Ee, şu an gidebildiğimiz tek bir yer var. O da Sabancı Camii. Onun haricinde Taşköprü'ye uzaktan şöyle bir baktık, el sağladık.
Burada birkaç yerde herkesin meşhur olarak tabir ettiği şeyleri yaptık. İşte bugünü burada geçirip yarın yolumuza devam edeceğiz. Bu arada
Ceyhan Nehri de böyle bir şey. Deniz gibi, İstanbul Boğazı gibi.
Yunus da kiralayabiliyorsun herhalde. Tekneler de var karşıda. Burası böyle merkez park. Adana'ya geldiğinizde. Evet, bu akşam Adana'da konaklama kararı verdik. Ee, adamı Adana <laughs> konuşamadım da. Adana'da konaklarken e, parkın içerisinde şöyle bir şeye rastladım. Bir F dört Phantom. Bu F dört Phantom'lar benim en sevdiğim uçaklardan. Yani gerçek anlamda bayılıyorum ya. Bakın. Şöyle etrafından size görüntü aktarıyorum. Ya şöyle söyleyeyim. Ee, kanatları çok uzun. O bir gerçek. Dikkat, üzerine çıkmak tehlikeli ve yasaktır. Bir yanında Atatürk imzası da var. Şöyle bir de ön tarafından. Burası da Seyhan Nehri. Ee, şu arkada da bir tank ve bir gemi var. Şuradaki yazıyı okuyacağım ilk önce. Ee, bu alandaki bitkiler organik atıktan elde edilmiş kompost gübre ile beslenmektedir yazıyor. Fakat bitkiler kurumuş galiba. Yok, kuru değil. Yani kuru gibi görünüyor. Rengi de öyle. Ama değil. Evet, F dört Phantom'un kaldığımız yerden şöyle görüntüsünü çekiyorum.
Evet. Burada gemi var ama gemiden önce bakın ne var. Pet şişe atıklarını toplamak için bir ağ yapılmış ve kedicik ağ ile oynuyordu. Beni görünce kaçtı tabii. Evet, şu geminin üzerine çıkacağım şimdi. Sordum. Çıkılabiliyor mu dedim. E, çıkılıyor dedi. Çıkılabiliyorsa neden çıkmayalım değil mi? Madem Adana'ya gelmişiz, gezebileceğimiz çok fazla bir yer yok. Yani vardır büyük ihtimalle de. E, şu an bulunduğum bölge bakımından çok fazla gezebileceğim bir yer yok. Ki zaten sabahtan beri buradayım. Evet. Bakın. Gemi bu şekilde. Böyle şeyleri insanların e, görebileceği, deneyimleyebileceği yerlerde olması çok güzel. Burada bir lavabo var. Sonradan mı koyuldu bilmem. Bakın. Şöyle Seyhan Nehri'ni de göstereyim size. Seyran Nehri, Seyhan Nehri'nin yanında bir de F dört Phantom'umuz. Burada kapısı var. Çok fazla bir şey yok. Neymiş bu? Denizcilik Bankası. Haliç Tersanesi'ymiş. Denizcilik Bankası. Tamam. Bir ara saçma geldi Denizcilik Bankası deyince de. Ondan mütevellit tekrardan okumak zorunda kaldım. Şimdi burayı gezdik. Sırada videosunu çekebileceğim bir diğer yapı var. O da şurada kenardaki tank.
Ee, deniz ve tatlı su balıkları replika koleksiyonu diyor. Yani gerçek değil. Gerçek değil derken balıkların birebir e, taklit edilmesiyle yapılmış hallerinin koleksiyonu var. Şöyle tank. Tankın videosunu çekiyorum. Ne yazıyor? Lütfen tankın üzerine çıkmak tehlikeli ve yasaktır. Böyle bir tank. Şöyle uzaktan çekersem daha net görüneceğine inanıyorum. Onun haricinde sağ tarafta bir top bulunuyor. Şöyle çıkış yaptıktan sonra onu da net bir şekilde gösteririm. Hatta şuradan çıkayım. Net bir şekilde görünsün. Tankın üzerine ağ atmışlar. Ağ olduğu için tabi çocuklar büyük ihtimalle tırmanıyorlar. Burada bir havan topu var. Nasıl kullanıldığını bilmeyen varsa bu tek kişi değil, birden fazla kişiyle kullanılıyor. Bu havan topu haricinde şurada küçük bir top daha var. Şu an bayağı yürüdüm, terledim. Ee, saçım da bayağı dağılmış bu arada. Ee, tankın olduğu yerdeyim. Şöyle arkamda da gemi var. Ee, yani şimdilik buraları bu kadar gezdiğim yeter bence. Başka bu sefer kendi işlerimle ilgileneyim. Ee, malum siparişler birikmiş. Onlarla ilgili birkaç soru vesaire falan da var. Onları bir çözeyim. Onun haricinde burada da böyle bir F dört Phantom'umuz tekrardan duruyor.